Polikistik over hastalarında Avrupa ile birlikte yürüttüğümüz çalışma sonuçları yakında açıklandı. Çok önemli sonuçlar ortaya çıktı. Önemli sonuçların bir tanesi de özellikle polikistik over hastalarında tüp bebek tedavisi yapıyorsanız, her türlü çabayla iyi dölleme ve embriyo elde etseniz dahi bu hastalardaki rahim içi zarındaki bazı maddelerin azlığından dolayı bu değerli embriyoyu kaybet, kabul etmeme şansının yüksek olması sizi hayatınızı zorlaştırabilir. Çok istediğiniz gebeliğe ulaşmanızı zorlayabilir. O zaman çalışma sonuçlarında elde eden ettiğimiz verilere göre şunu öneriyoruz. Rahim içi zarında gömülmeyi sağlayan azalmış çeşitli maddeleri, hormonları, büyüme hormonlarını yerine koymamız gerekli. Bu da gebelik aşısı dediğimiz immün veya bağışıklık modülasyonuyla sağlanabiliyor. O zaman bir taraftan iyi embriyo elde ettiysek, diğer taraftan da rahim içindeki eksik maddeleri yine sizin kanınızdan elde ettiğimiz hücrelerin yardımıyla embriyo transferi yapmadan önce yerine koyarsak gebeliğe daha hızlı ulaşabilirsiniz. O zaman önerimiz size şu, doktorunuza şunu danışın. Ben polikistik over hastasıyım. Beni daha önceden insülin rezistansım ve diğer hormonal bozukluklar olarak iyi değerlendirin. Embriyomun kalitesini arttırın. Ama unutmayın ki rahim içi zarımızın da desteğe ihtiyacı olabilir. Kombine olarak bu tedaviyi bana sunun ki gebelik oranım en yüksek olsun. Diğer taraftan da iyi ilaç kullanın ki, az ilaç kullanın ki bana zarar verecek, yumurta rezervlerimi çok fazla geliştirecek overyen hiperstimülasyondan uzak durabilirim.